Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir.
Ben Kerem.
Bugün Hangi Yüzle kanalından yeni bir konuyla sizlerleyiz. Harry Potter dizisi efsaneye ihanet mi? Direkt topu sana atıyorum. Devam edelim.
Almadan önce 3. videoyu çekiyoruz. Üst üste. Giriş ne kadar daha hızlandı. Öbüründe ben Emir dediğimde bile beynim donmuştu. Şimdi şak ben Kerem diye <laughs> yapıştırdım. Alışıyoruz herhalde biraz konuşmaya da mikrofon önünde.
Daha çayım soğumadı. <laughs>
Ya Harry Potter dizisi efsaneye ihanet mi? Şimdi biraz bireysel gideceğim ilk partta. Şu bir 30 saniye sürebilir. Harry Potter benim için çocukluğumun kitabıydı. Sonra bir film oldu. Benim için kitaplar her zaman filmin önündeydi. Ama filmler de bence gayet yeterli ve iyiydi. Bence jenerasyonel bir şey yaptıkları şu anda. Bence alt nesle indiremediler. Çünkü alt neslin dikkat süresi çok azaldı. Dikkat süresi çok azaldığı için kitap okuma oranları bence çok daha farklılaştı onlarda. Daha kısa kitapları okumayı tercih ediyorlar. Ve Harry Potter'ın 1300 sayfalık falan bir kitabı var. 5. kitap olması lazım. Oradan da yakalayamıyorlar. Eski olduğu için çoğu insanlar eski şeyleri izlemeyi sevmiyor. Oradan da yakalayamıyor. Bence bu Harry Potter'ın uzun vadesi için önemli bir olay. Ha, dizideki casting başka bir konu. Oraya girmeden önce bir seni dinlemek isterim. Sen Harry Potter'a nasıl bakıyorsun?
Tabii. Ya benim mesela bu konuda senin aksine şöyle bir durumum var. Biraz yaştan da kaynaklı. Sen önce kitabını okuyup yaşlı dendi.
Yaşlı dendi.
Yani ben çok küçüğüm. <laughs> Sen önce kitabını sonra filmlerini izledin. Ben önce filmlerini izleyip sonra kitabını okumak durumunda kaldım. Çünkü filmleri çok erken yaşta yani denk geldi. Ve hakikaten beni çok etkiledi filmler. Ve filmlerinden sonra kitaplarını da okudum. Ve kitapları çok daha büyüleyiciydi bu arada. Ama önce filmi izleyince tabii aradaki bu kendi kafanda yarattığın karakterler ilk kitabı okurken daha farklı olur ya. Ben de filmi izlediğim için kitabı okurken bütün karakterler hep filme kaydı bende. Öyle bir durum var.
Emma Watson canlanıyor gözüne değil mi?
Aynen yani o şekilde yani atıyorum işte Harry Potter dediğin zaman o çocuk canlanıyor. İşte Dumbledore dediğin zaman filmdeki Dumbledore canlanıyor vesaire. Ama benim için çok değerli ve özel bir film serisi. Aynı zamanda kitap serisi de. Ben çok seviyorum. Yani bence benim düşüncem ben çok sevdiğim bir film serisi çocukluğumdan beri o şekilde düşünüyorum ben yani.
O zaman diziye girelim.
Diziye girelim evet.
Şimdi dizinin
Yani dizide çok çok farklı şeyler var. Onları konuşmak lazım. Kasttan tut. Yani o dizinin olacağı senaryo nasıl olacak o bile önemli. Çünkü her şey baştan yapılacak yani baktığında.
ya şöyle bakalım bak senle. Sence bir dizinin avantajı nedir filme göre? Bence süresidir. Yani daha uzun vadede birçok şeyi atlamadan çekebilme opsiyonu sunacaktır sana.
Kesinlikle.
Yani filmlerde biraz eleştirilen şeylerden biriydi.
Ve
Bazı sahneler biraz daha farklı işlenmişti.
kesinlikle. Yani dizide şu avantajı var. Kitaba sadık kalabilecekler bence daha fazla.
Ama işte burada da insan şeyi düşünüyor abi. Adamlar casting yaptılar. Yani bilmiyorsanız söyleyeyim. Ki bence Bu kadar büyümesinin olayın sebebi bu.
Hı hı.
Yani Snape'i siyahi bir oyuncu oynuyor. Ya bunu şöyle söyleyeyim. Şimdi Alan Rickman oynuyor orijinalinde. Die Hard'da da oynuyor adam. Çok da ikonik bir oyuncu. Çok da iyi bir oyuncu. Çok da iyi bir rol üstlenmiş. Yani hepimiz özellikle kitapları okuyanlar için işte 6. kitaba kadar galiba Half-Blood Prince'e kadardı Snape'in kim olduğunu tam öğrenemediğimiz nokta. Senin için de 6. ya da filme kadardı diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum bilmiyorum. Filmi yanlış söylüyor olabilirim. O noktaya kadar senin için de Snape en kötü karakter değil miydi?
Evet, tabii tabii. Özellikle ilk izlediğimde zaten hani sonralarında bir daha bildiğimiz için şey yok ama ilk izlediğimde ya Snape şeyin hatta belki Voldemort kadar kötü bir karakterdi yani.
Tabii insana nefret, hatta o direkt Voldemort'la birlikte işbirliği yaptığını düşündüğüm bir karakterdi kitaptayken. Şey çok tehlikeli o yüzden. Yani <clears throat> çok ikonik rol. Bir kere. Çok yani Harry Potter'ın bence Harry Potter yapan şey Snape. Snape'i çıkar. Çıkar yani olmasın. O aşk hikayesi gitse o zaman zaten hikayenin bir anlamlı tarafı kalmıyor. Çünkü yani eminim ki Harry Potter seven insanların en duygulandığı sahne o always, her zaman sahnesidir yani.
Evet evet.
Onun ötesine geçebilecek çok çok benim için. Yani ben filmleri seven bir insanım. O sahne beni çok derinden vurmuştur. Belki yaşımın verdiği etki, belki o romantizm yaşadıkları, belki gerçek olamayacak kadar bir şeyi tutkuyla sevmek.
Kesinlikle.
Ya bunun mesela şeyi anlayabiliyorum. Şunu yapmaya çalışıyorlar. Alan Rickman'la kıyaslanmasın. Tamam, bu hedef. Çünkü çok ikonik. Herkesin aklında o sahne var ve insanlar da bunun kesitlerini büyük ihtimalle görüp izleyecekler. Çünkü Netflix'in pazarlama stratejisi içerisinde Instagram gibi daha kısa videoya izin veren şeyler çok ciddi kullanılıyor. İşte Wednesday dizisinde de bunu yaptılar. Bence bunu hedefliyorlar. Yani bence ayrışımı hedefliyor.
Kesinlikle. Mesela o Always dediğin yerde mesela orada bir Patronus büyüsü yapıyor mesela.
Snape'in olayı.
Hani o işte dişi geyik çıkıyor işte o Lily'nin mesela orada hakikaten çok duygusal bir sahne bence de. Ya bence bu kast konusu çok tehlikeli bir konu. Çünkü ya burada platformu eleştirmek istemiyorum yani açıkçası ama Netflix'in yaptığı içeriklere baktığın zaman yani bu biraz tehlikeli bir konuya gidebilir ama nasıl söyleyeyim sana, çok fazla böyle erotik sahneleri canlanıyor ya artık Netflix'in özelinde.
Yani cinsiyetçilik çok var.
Mesela bunun cinsiyetçilik çok var ve aynı zamanda böyle bir eşcinsel işte LGBT'yi burada hani bunu kötü bir yerden söylemiyoruz ama bunu çok kullanıyorlar, çok fazla kullanıyorlar. Mesela bu Harry Potter dizisinde kullanılacak bir durum değil. Bu arada kullanırlar diye söylüyor ya da kullandılar diye sonuçta bilmiyoruz. Çıktığında göreceğiz ama mesela bu tarz şeylerde kullanılırsa o dizinin vibe'ını, o dizinin bize verdiği hissiyatı, yani daha sonra filmin ve kitapların bize verdiği hissiyatı çok kaybettirir. Burada işte cast seçimleri de aynı şekilde. Eğer işte Harry Potter'ı canlandıracak kişi, işte Snape'i canlandıracak kişi, bu arada kıyaslamama ihtimali yok bence. Yani dizinin kaçamazsın.
<laughs> Yok, kaçamazsın.
Dizinin çıktığı ilk bölüm Kıyaslanmama ihtimali yok yani. Her yer işte ekran ikiye bölünecek shorts videolarında. Üst tarafta işte ilk Harry Potter, alt tarafta ikinci Harry Potter diye ikiye bölünüp işte hangisi daha iyiydi. Yani olmama ihtimali yok bunun yani. Hani
Çoğunlukla Snape üzerinden gidecek, bak görürsün.
çok büyük ihtimalle evet.
Yani Harry Potter oynayan çocuk falan hadi neyse yani bir şekilde görsel olarak da idare ediyor. İşte Emma Watson'ın oynadığı karakteri de galiba siyahi yapmayı hedefliyorlardı. Bilmiyorum ne oldu. Hani son şeyi de takip etmedim. Yani ben kim kasta kim seçildi, en son cast ne oldu, Emma Watson'ı siyahi yaptılar mı, ne yaptılar bilmiyorum. <clears throat> Ama şimdi bir açıklık getirmek için söyleyeyim dediğine de. Şimdi Netflix şeyi seviyor. Şimdi dünya çok değişiyor. Dünya çok değiştiği için bir sürü farklı yeni kavramlar giriyor. İşte erkek kadın kavramından çık 850 tane artık yeni pronoun dedikleri bu işte her, she, it muhabbetleri var. Yani kendini net tanımlıyorsan öyle oluyorsun ya. Bence Netflix de biraz buradan yakalamaya çalışıyor. Bence bu siyahi karakter oynatma çabası da, ki ben şuna karşı değilim. Yani olay şu değil. Abi niye siyahi adam oynuyor? Oynamamalı. Herkes beyaz olmalı değil. Burada üzerine basmaya çalıştığım şey şu. Bir hikaye yazılmış. Bu hikayede karakterler tasvir edilmiş.
Hı hı.
Yani James Bond'u siyahi yapmaya çalıştılar. Abi James Bond'un tasviri var. Üzgünüm. Yani kadın yapmaya çalıştılar. Kadın James Bond olamaz demiyorum.
Evet.
Kadın aslında olamaz. Yani James Bond adı altında olamaz. Bond olabilir. İkinci adı. İşte Magdalene Bond olsun. Sallıyorum. İşte Ayşe Bond olsun. Ama başka bir markalamaya gir. Çünkü o insanlara da zarar veriyor bu. Şimdi sen izlemiyorsun bunu. Doctor Who izlemediğini bildiğim için söylüyorum. Doctor Who'da yıllarca erkek gitti doktoru. Kadına çevirdiler ve kadın Jodie Whittaker diye yanılmıyorsam çok gerçekten de iyi oynadı kadın. Ama <clears throat> elindeki senaryo çok iyi bir senaryo değildi. O yüzden kadın bir süre çok linçlendi. Yani bak kadın kötü oyuncu değil.
İlla ki.
Elindeki script yetersiz ve kadın olması tepki çekmişti.
Hı hı.
Üstüne bir de böyle bir şey olunca kadın inanılmaz bir backlash yedi yani. Herkes giydiriyordu kadına yani.
Bu arada şeyden normal şartlarda siyah, zenci elf de olmaz mesela.
Doktorun izlenmesi azaldı ya.
Ama <laughs> o da oldu.
Ya evet.
Hani bu çok da eleştirildi bu arada. Hani bu arada bu oradaki oynayan oyuncunun kalitesinden götürmez belki ama bu
Götürüyor abi, götürüyor.
dizinin verdiği şeyden götürür.
Götürüyor.
Hissiyatı kaybedersin orada bence. Ya, ha, bu arada şey de konuşalım. Yani eğer bunu hakikaten şu şeyle yapmazlarsa bir nasıl söyleyeyim sana, biz sizden işte biz eskisinden daha iyi yapacağız yorumuyla yapmamaları lazım bir kere zaten. Bunu yaparlarsa kesin kaybederler.
Çok doğru bir şey söylüyorsun bu arada şu anda.
Bunu yapmamaları lazım.
Eskiye saygı duyarak yapman gerekiyor.
Eskiye saygı duyarak yeniden yorum değil. Biz metne sadığız. Eskinin varoluşunu biliyoruz. Ona saygı duyuyoruz. Biz bunu yeniden canlandırıyoruz. Ve belki daha iyi görsel efektlerle, daha iyi metinlerle belki bilmiyorum.
Abi
Yani ona bakmak lazım.
çok güzel bir şey söyledin. Bak ben olsam casting yapıyorken özellikle yani casting kısmındayken Abi eski Draco'yu oynayana Lucius rolünü önermişlerdi. O işi bağlasalardı, yani bilmiyorum çocuk mu kabul etmedi, ne oldu orada. O işi yapsalardı bu şey olacaktı. Biz eski farkındayız. Buna saygı duyuyoruz. Eskiden de bir böyle küçük bir easter egg koymak istedik. Draco'yu oynayan çocuğu Lucius yaptık.
Hı hı.
Çok iyi hareket olurdu. Bu arada iyi bir tepki alırdı. Ama şunu yapacaklarsa neyi?
PR olarak da iyi olurdu bu arada. PR olarak da iyi olurdu bu arada.
Ha bu arada Voldemort kadın yapıyorlarmış galiba.
Aa, onu görmedim.
Ya öyle muhabbet de var mesela, o artık yani konu nereye gider öyle de olursa artık bilmiyorum.
O çok
İyice sapıtmış olurlar bence. Oldu olacak Harry Potter'ı kadın yapsınlar. Hermione'yi erkek yapsınlar. Ron'u işte ara bir cinsiyet yapsınlar, ne adlandırıyorlarsa artık onu. İşte trolleri kaldırsınlar. Troller yerine başka şeyler koy. Yani çok değiştirmesinler. Çünkü ben şu...
O zaman Hagrid de cüce olsun o zaman yani.
Mesela evet, Hagrid de cüce olsun. En kısa Hagrid olsun. Üzerine bassınlar Hagrid'in falan. Yani bak çok güzel bir şey aslında bu. Tabii ki değiştirebilirsiniz ama her şeyi değil abi. Her şeyi değil.
Evet.
Ben bir sonraki jenerasyon Harry Potter sevmesini istiyorum. Harry Potter sevmelerini sağlamak için de modernleştirmek çok güzel. Mesela Sherlock dizisi vardı, hatırlar mısın?
Hı hı.
Bu BBC'nin yapmış olduğu modernleştirmişler. Benedict Cumberbatch'in oynadığı.
Evet.
Bak bu çok iyi bir adaptasyon.
Çok çok da iyi bir dizi bu arada. Severim.
Çünkü özünde Sherlock o. Değiştirmedi onları. Dr. Watson, Dr. Watson hala. Moriarty hala Moriarty.
Evet, evet.
Ama modernize etti. Sen eğer Harry Potter'ın mesela şey hatırlıyor musun? Araba sahnesi vardı ya. Araba sahnesi daha yeni araba kullan. Trende daha modern bir tren varsa daha modern bir tren tabii ki kullan. İşte belki daha <clears throat> Muggle sorunları vardı, hatırlarsın. Bu Ron'un
Ben mesela şeye katılmıyorum. Daha modernini kullanılmasına katılmıyorum ben mesela. Oradaki hissiyatı vermek için o araba yerine bir şey kullanırsan, atıyorum çok uç Tesla kullanırsan mesela, bir Cybertruck olursa mesela o iş olmaz.
Tesla. <laughs>
O eski tarzdan devam zaten, çünkü dizinin de şeyine baktığın zaman, tarihi yapısına baktığın zaman çok eskilerden bir, yani şey, yani tarihi olarak eski bir dizi, eski bir şey anlatıyor. Yani 2000 yıllarında çekilmesiyle alakalı bir durum yok ki orada. Daha eski anlatmıyor, ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ya şöyle, İngiltere'nin yapısı daha eskiye dayanıyor mimarisi.
Ha, evet yani işte ondan öyle geldi.
Ondan sana öyle geliyor.
Hani bence o yapıyı korumaları lazım gibi geliyor bana.
Ya mesela şey bak şu sahneyi çek mesela, çok güzel bir şey söyledin.
Mesela
Şu sahne olmasın. Harry Potter odasında WhatsApp'tan mesaj atıyor birine.
ha, mesela bu olmasın ya, hakikaten olmasın ya.
Korkunç bir şey görmek istemem böyle. Bu arada bunu yaparlarsa büyük ihtimalle yani kaparım direkt.
Yani <laughs> her şey yani dijital asa olmasın ya.
Direkt kaparım. <laughs> <laughs>
Çip takıp parmaklarınıza asa kullanmanıza gerek yok. Modlarına girmeyelim yani.
Şey değil mi? Asaya sabah wake up şeyini koyuyor. Uyandırma şeyini koyuyor. Alarm kuruyor.
<laughs>
Asa titriyor böyle.
Peki şunu sorayım. Sence 3 maddeyle açıklayacak olursan
Toplayalım, tamam.
toplamak açısından söylüyorum. 3 tane ne olursa ihanet olur. Ne olursa aa evet doğru yoldan gidiyorlar dersin.
Bir, bence eskiye saygı duyduklarını gösterecek ya bir birebir bir sahne çekmeleri lazım. Yani şey demeleri lazım. Evet abi, biz eski farkındayız. Onun üzerine çıkmaya çalışmıyoruz. O duyguları bir sonraki jenerasyona aktarmak için buradayız. Bunu yaparlarsa okeyim.
Hı hı.
Şunu yaparlarsa değilim. Yani telefonu sokmasınlar. Çünkü hikayede telefon içi yok. Sokarların belli olmaz bunlar şimdi. Lise dizisi gibi de çekebilirler. Çünkü biliyorsun lise dizileri de var Netflix'te. Ya bir anda birbirine resmi çeken insanlar falan görebiliriz, Instagram falan kullanan.
Evet evet. İstemiyoruz. <laughs>
Geriyor. Bu geriyor beni. Olabilme ihtimali.
Yani Hogwarts'ta ergen kızların böyle TikTok'ta şey yaptığını izlemek istemem.
Ergen çocukları da istemiyorum abi. Erkekleri de istemiyorum ben. Bu hocaları da istemiyorum abi.
Çocukları zaten, çocukları zaten istemiyorum da. <laughs>
Yani günün sonunda bence en özet ya 3 sayamam sana ama en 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 önem verdiğim şeyi söyleyeyim. Bunu bir pazarlama aracına çevirmesin Netflix.
Evet.
Bunu gerçekten keyif alan insanlarla çalışıyorsa, bunu seven insanlarla çalışıyorsa izin versinler.
Çok katılıyorum.
Onların yorumlarını da görelim. Bu da sorun değil ama seven insanlar yapsın. Yani viralite kovalamayalım.
Hı hı. Kesinlikle.
Senin için ne? Sonra da kapayalım.
Ben sonra kapayalım. Ben burada kişisel bir yargı olarak ve net Harry Potter'ı çok seven, izlemesinde okumasında çok seven biri olarak bence bir kere bu iş aceleye getirilmemeli. Şu an en son ne zaman başladı hatırlamıyorum ama ben kesinlikle aceleye getirmemeleri lazım.
Yok, getiremiyorlar zaten, rahat ol.
Getiremiyorlar bir yandan da. Ve ilk başta o sana söylediğim biz daha iyisini yapacağız kibri olmadan yapmaları lazım bu işi bence. Böyle yaparlarsa evet onun yoluna gidebilirler. Ama eğer gündemi kovalarlarsa, günümüz gündemini kovalarlarsa, karakterleri ideolojik vitrine çevirirlerse hiç olmaz bence.
Son bir düzeltme yapayım bu arada. Yani ben Netflix Netflix dedim. Yani sen de dedin. Yani hangi platform yayınlayacak onu da hatırlamıyorum. Ama Netflix, Disney, Amazon Prime, yani hepsi aynı.
HBO olabilir. Evet. Bu benzer artık yani. Evet evet.
Hepsi aynı tarzda insanlar tarafından aynı şeyi yakalamaya çalışacak şekilde çıkıyor. O zaman Netflix, Disney olabilir, Disney, Amazon Prime olabilir.
Evet.
İşte başka bir yapı olabilir, bilmiyorum. Yani şimdi hatırlamadım çünkü bir şeye emin olamadım. Sanki Disney'deymiş gibi geldi bir anda Harry Potter'ın film hakları.
Ya benim oradaki Netflix demem bu arada bence yani artık hiçbirinin yani Netflix, HBO, Plus artık her içerikler çok benzer olduğu için yapılan şeyler. O yüzden hani Netflix sadece Netflix değil hakikaten yani HBO da olabilir. Disney Plus, TV Plus da olabilir. Hepsi de olabilir.
Hani hem nereye gelirse gelsin yani oraya dönme.
Exxen değildir umarım. Çünkü Exxen olursa Türk Harry Potter çok saçma olur.
Yani Exxen olursa şey olur. Muhtemelen ÇGHB 2'deki Hamza Potter, Hamza Pıtır.
Aynen o geldi aklıma, <laughs> söyledim.
<laughs> Hamza Pıtır yani orada makama burama makama dönebilir yani.
Bu arada Tesla yerine Şahin görsem de bir irkilirim.
<laughs>
Onu da belirteyim.
Aa, bu arada Tesla'nın
Şahin sevmediğim için değil. Bak, Şahin kötüdür anlamında söylemiyorum.
<laughs> Ama Tesla'yı
Şu anlamda söylüyorum. Yani Tesla koymakla Şahin koymak arasında fark olmaz.
Evet.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani Netflix, Disney, HBO bilmiyoruz. Orada bir hata yapmış olabiliriz konuşuyorken. Ama genel fikir, ismi değiştirirseniz zaten aşağı yukarı aynı yere çıkıyor. Bu arada hiç kimseyi de alınacağı bir şey de söylemedik aslında ama tekrar altını çizeyim. İnsanların kendini nasıl tanımladığı, cinsiyet ne olduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Emir'i de ilgilendirmediğini biliyorum.
Aynen.
Ama bunları başkalarına pazarlamak için yapılıyorsa bu beni ilgilendiriyor. Bu duyguları, nasıl milli duyguları insanlar kullanarak film çekebiliyor, dizi yapabiliyorsa,
Aynı şekilde dini duyguları kullanarak yani neler görüyor.
aynen öyle. Bunları da yaparak yapılıyorsa aynı şekilde bu cinsiyet kavramlarını kullanarak da yapılıyor ve ben buna karşı olduğum için söyledim.
Onlar girmiyoruz yani.
Söylediklerimi bunu da belirtmek isterim.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz tekrardan bizi dinlediğiniz için.
Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara?
Umarım
Bir de takip etmeyi kesiyorum ama sürekli takip etmeyi bunu yapmıyorsun.
onları da
Takip <laughs> 3. videodan sonra takip istiyoruz yani düşün, daha yeni. Adam seri izlemediyse iki videoyu boşta çektik.
Hakikaten ya. Takip etmeyi, beğenmeyi, hype atmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza atın.
Bir Mustafa takip ediyor geçen yayından.
<laughs> Her şeyi yapın. <laughs> Büyütelim.
Kliplemeyin çünkü yanlış kliplerseniz Emir'in hayatı bitebilir.
Evet ya. Hakikaten ha.
<laughs> Çok yani <laughs> seçilerek almasa sen kayarsın da neyse.
<laughs> Ya durduk yerde şimdi şey yapmayalım yani. Yurt dışında yaşamak zorunda kalmayalım hayatımızın geri kalanını.
Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Katılmanızı da isteriz.
Hoşça kal.
O yorumları bekliyoruz.